Merhaba, İbrahim ben. Okan Üniversitesi Gastronomi Bölümünde eğitmen şefim. Bölümümüz ve Bonfilet işbirliği kapsamında bu videoda sizlere doğru marinasyon tekniklerinden bahsedeceğiz. Marinasyon, yiyeceklerin baharatlandırılmış, tatlandırılmış belli sıvıların içerisinde bekletilmesine, pişirmeden önce uygulanan lezzetlendirme işlemine denir. Biz burada kuzu pirzola için ilk öncelikle kırmızı fermente üzüm suyu, sonrasında yine kırmızı e, üzüm sirkesi, zeytinyağı, bir yemek kaşığı şeker atıyorum. Burada şeker yerine bal da kullanılabilir. Sonrasında kuru nane, karabiber ilave ediyorum bolca. Defne yaprağı. Bunu elimle kırıyorum. Ve de öncelikle bunları karıştırıyorum. Marinasyonun iki önemli e, unsurunu şu an ekledim. Yağ ve asit. Asit burada hem fermente üzüm suyundan hem de sirkeden geliyor. Yağ ise içerisine ekleyeceğimiz baharatları aromasını ortaya çıkarmasını sağlıyor. Asit de burada etin proteinlerinin parçalanmasında istediğimiz baharatların ete geçmesine, tadının, lezzetinin geçmesine fayda sağlıyor. Şeker burada yaptığımız sosun pişirirken etlerin üzerine yapışmasını sağlıyor. İlk öncelikle bunları karıştırdık. Sonrasında içerisine ekleyeceğimiz baharatları doğruyoruz. Maydanozu bir buket haline getiriyorum. Sonrasında doğruyoruz. Burada doğrama işlemini ne kadar küçük yaparsanız o kadar iyi olacaktır. Çünkü marine edeceğimiz üründen tamamen homojen bir karışım olması gerekiyor. Bunu ekliyorum karışıma. Sonrasında biberiye, taze kekik, tekrardan taze baharatları da doğruyorum. Burada ince doğramamızın tam anlamıyla homojen bir karışım elde etmemizin sebebi kısa süre içerisinde ete tamamen tüm lezzetini vermesini istiyoruz. Bunları tekrar karıştırıyoruz. Şimdi ekleyeceğimiz bir diş sarımsak ve de soğanı doğruyoruz. Pişirirken de içerisinden sarımsağı almayacağım ama soğanı alacağım. O yüzden soğanı daha iri doğruyorum. Bunları da ekliyorum. Sarımsağı eziyorum. Sarımsağı burada ezmemin bir önemi de içerisinde bulunan yağı tamamen çıkarmak. Yine aynı şekilde sosa her yerine tamamen geçmesini, bulaşmasını sağlamak. Bunu da ekliyorum. Marinasyon sosumuz hazır. Kuzu pirzolaları tamamen içerisine daldırıyorum.
Eti marine ettik. Buzdolabında yaklaşık üç saat bekleteceğiz. Bu süre beş saate aşmamalı. Çünkü beş saat sonunda artık e, olumludan daha fazla olumsuz yönler etkilenmeye başlıyor. E, üç saat kuzu pirzola için ve de bu yaptığımız sos için yeterli.